Evet arkadaşlar, 4. ünitemizde konu anlatımımıza devam ediyoruz. 10. sınıf 4. ünite Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti. Arkadaşlar konumuz bu, ünitemiz bu. Bakın Anadolu'nun kandilleri diye bir başlığımız var. Biz buradan başlıyoruz. Tasavvuf, tarikat nedir? Bunlar üzerinde duralım ve aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Tasavvuf Allah'ın varlığını, niteliğini ve evrenin oluşumunu varlık birliğiyle, ki buna vahdeti vücut diyoruz, ve Yaradan'ın aynı kaynaktan gelişi anlayışıyla açıklayan, kalbin kötülüklerden arındırılıp insanın dünyalık menfaatlerden uzaklaşarak Allah'ın varlığı ile yetinmesini savunan dinsel akım İslam gizemciliğidir diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, vahdeti vücut dediğimiz bakın varlığın birliği deriz değil mi buna? İşte tasavvuf ehli böyle bir inanışa sahip arkadaşlar. Tarikata gelince bakın, tarikata gelince tarikat kelimesi yol, değil mi? Tarık, yol aslında. Tarikat yollar anlamına gelir ve Allah'a ulaştıran yol manasında kullanılmaktadır. Tanım olarak şöyle bakalım. Dinin içinde bir takım yorum ve uygulama farklılıklarına dayanan bazı ilkelerde birbirinden ayrılan Tanrı'ya ulaşma ve onu tanıma yollarından her birine tarikat denir arkadaşlar. Şimdi İslam medeniyetinde din bilgisi ve Allah'a erişme inancı iki koldan yürüyor arkadaşlar. Birincisi tefsir ve hadis ilmiyle yetişmiş olan medrese uleması. Bakın tefsir ve hadis ilmiyle yetişmiş medrese uleması. İkincisi de işte vahdeti vücut, varlığın birliği görüşüyle aşk, cezbe yolunu seçenlerdir. Biz buna da ne demiştik? Tasavvuf ehli demiştik. Bakın Ahmet Yesevi, hemen dikkatinizi çekiyorum şurada arkadaşlar. Hemen şurada Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaşi Veli, Hacı Bayram Veli, Ahi Evran gibi birçok alim medreselerde ileri derecede eğitim aldıktan sonra aşk ve cezbe yolunu seçmiştir.
13. yüzyılda özellikle Moğol istilası döneminde pek çok sufi ve alim bu devirde yetişmiş ve öğrendikleriyle halkın yaşamına tesir etmiştir arkadaşlar. Ve biz şimdi bu sufilerin öğretilerini göreceğiz sizinle. Lütfen buraya dikkatinizi verin. Özellikle yazdığım önemli cümlelerden bir tanesi şu. Bir daha vurguluyorum arkadaşlar. Bu 13. yüzyılda Moğol istilası sırasında bu alim ve sufiler çok etkili olmuştur halk üzerinde. Lütfen unutmayalım. Ahmet Yesevi ile başlayalım arkadaşlar. Bakın temsili resimleri de değil mi buraya konulmuş. Piri Türkistan olarak bilinir. Bakın Piri Türkistan olarak bilinir. Lütfen unutma. Arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi birçok derviş yetiştirerek onları manevi fetihler için Anadolu'ya göndermiştir. Ki bakın dedim ya, bunlar özellikle o Moğol istilası sırasında ve o dönemlerde çok etkili olmuşlardır. Ahmet Yesevi'nin öğretisinin özü bakın ahlaki hürriyettir. Ahlaki hürriyettir. Yani ne demek istiyorum ahlaki hürriyette? İlk önce kendini bilmek, kamil insan, olgun insan anlayışına ulaşmak esastır. Önce kendini bileceksin, kamil, olgun insan olacaksın. Onun dışında bakın insan nefsi esaretinden ve nefsin esaretinden ve kendini yabancılaşmaktan kurtulmak için hikmet, sohbet ve ahlak esaslarını benimsemelidir der. Yani diyor ki sen nefsinden kurtulmak istiyorsan, nefsin esiri olmak istemiyorsan ne yapacaksın? Bakın hikmet, sohbet ve ahlak esaslarını benimseyeceksin. Ahlak temelli değil mi öğretisi? Yesevi'ye göre herhangi bir siyasi ve sosyal hizmeti ahlaki prensiplere, insanı sevmeye, adalete, doğruluğa ve eşitliğe dayanmalıdır. Yani o diyor ki siyasi ve sosyal hizmetler yine ahlaki değerlere dayanmalıdır arkadaşlar. Yesevi ben sen diyerek ayrılık ve gayrılık güdenleri yermiş. İnsanlar ve toplumsal birliğin ahlak esasına dayalı olarak oluşacağını vurgulamıştır arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet adlı eseri ünlüdür. Burası önemli, lütfen dikkat edelim. Divan-ı Hikmet adlı eseri ünlüdür. Nerede görsün? Bakın gönlü kırık merhem olsan, öyle mazlum yolda kalsa hemdem olsan der Hoca Ahmet Yesevi. Bakın ahlaki değerler üzerinde fazlasıyla duran, toplumun birlik ve beraberliğinin bu ahlaki değerlerle perçinleneceğini vurgulayan Divan-ı Hikmet adlı eseri olan Hoca Ahmet Yesevi'ye Piri Türkistan'da denmektedir. Lütfen bilelim.
Şimdi nereye geçiyoruz? Hacı Bektaşi Veli. Bakın ne dedim? Temsili resimleri de var. Hacı Bektaşi Veli bakın Hoca Ahmet Yesevi'nin öğretilerinin Anadolu'daki en büyük uygulayıcılarından biri olmuştur. Yani Hoca Ahmet Yesevi'nin öğretilerini benimsemiş ve uygulamıştır. İncinsen de incitme, her ne ararsan kendinde ara sözleriyle bütün insanlığı sevgi, barış ve kardeşliğe çağırmıştır. Dikkat ederseniz öğretilerin temelinde ahlak, sevgi, birlik, bütünlük, barış, kardeşlik vurgulanıyor arkadaşlar. Değil mi? Çok ihtiyacımız olan bir şey aslında. Öğretisinin temelinde akıl ve bilgiye dayanan Hacı Bektaşi Veli, bakın akıl ve bilgi, ayrılıkların, farklılıkların yeri yoktur ve kimseyi herhangi bir özelliğinden dolayı diğerlerinden üstün tutmamıştır. Eşitlik vurgusu var değil mi arkadaşlar? Eşitlik vurgusu var. Düşmanının bile insan olduğunu unutma sözüyle insan gönlünü incitmenin sakıncalarını göstermiş, insana verdiği değeri göstermiştir. Bakın düşmanın bile senin karşındaki insan diyor. Ona göre hareket et diyor. Bir olalım, iri olalım, diri olalım diyerek yine toplumsal dayanışma ve yardımlaşma üzerinde durmuştur. Bu söz ayırıcıdır. Lütfen bilelim. Testlerde de çıkıyor. Bir olalım, diri olalım, iri olalım sözü yine toplumsal dayanışma vurgusu yapmaktadır arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Osmanlı Devleti'nde askeri sınıfa geçtim arkadaşlar. Bakın Anadolu'nun kandilleri diye ne işledim? Bir bölüm sizlere anlattım. Önemli dervişler, tarikat ehli, tasavvuf ehli vardı. Bunlar özellikle Moğol istilası sırasında ve sonrasında Anadolu'da çok etkili olmuşlardır diye anlattım. Şimdi Osmanlı Devleti'nde askeri sınıf, daha önceki ünitemizde bir askeri sınıfı var dedik. Askeri ve yönetenlerden oluşan gruptu. Bunlar vergi vermezdi arkadaşlar. Bir de reaya vardı. Bu da halk olarak geçiyordu. Yani bakın toplum, yönetenler askeri sınıf, yönetilenler halk olarak ikiye ayrılıyor. Reaya yönetime katılmayan çeşitli din ve sosyal zümrelere işte mensup halk arkadaşlar. Halktı. Askeri sınıf Osmanlı hukukunu uygulayarak ülkede adaletin sürdürülmesini, halkın refahını sağlayan asker ve yönetici sınıftı. Unutmayalım. Osmanlı Devleti'nde yönetenler sınıfı askeri sınıf diye bir daha vurguladıktan sonra üçe ayrılıyor. Birincisi kılıç ehli seyfiye, ikincisi kalem ehli kalemiye, üçüncüsü de ilim ehli ilmiye. Şimdi kılıç ehli seyfiye dediğim, bir daha söyleyeyim, asker ve yöneticilerden oluşmaktadır. Sadrazam, vezir, kaptanı derya, kapıkulu askerleri, beylerbeyi, sancakbeyi, subaşı seyfiye kolunu oluşturmaktadır.
Bunların şu sadrazam, vezirler, kaptanı derya, kapıkulu askerleri merkezde, geri kalan bu beylerbeyi, sancakbeyi, subaşılar da taşradaki görevlileridir. Görev alanları idari ve askeri, az önce dedim. Yetiştiği kurum Enderun ve medrese arkadaşlar. Bu sadrazamlar, vezirler hatırlayın Enderun'dan yetişiyordu. İşte oradaki o diğer ehli kişiler de medrese eğitimi görerek yetişen kişilerdi. Kalemiye'ye gelince defterdar, nişancı, reisül küttab ve divan katipleri vardı arkadaşlar. Bakın görevi bileceksin, çok önemli. Bürokrasi, diplomasi ve maliye alanlarını içeriyordu. Yani kalemiye kolunda ne diyeceğiz biz aslında? Yazı ve mali işleri diyebiliriz özetle. Yetiştiği kurum medrese ve bakın intisap usulüdür. Yani belli şekillerde yetiştirilmiştir. İlmiye'ye gelince bakın Şeyhülislam, Kazasker, Divan-ı Hümayun'daki kadı ve müderrisler de taşradaki görevlileriydi. Görev alanları eğitim, adalet, din kesinlikle bilmek zorundasın. Mesela ileride duraklama dönemleri anlatacağız biz 11. sınıfta. İlmiye sınıfı bozuldu diyeceğim. İlmiye sınıfı bozuldu deyince sen ne anlayacaksın? Eğitim, adalet, din. Değil mi? Bu alanlarda sıkıntılar var anlayacaksın. Unutmuyorsun. Yetiştiği alanda medresedir arkadaşlar. Bu üst sınıf üyelerinin Müslüman olma zorunluluğu vardır. Bakın bu sınıftaki üyelerin Müslüman olma zorunluluğu vardır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi tekrar bakın bu kollara bakalım. Kalemiye kolu bürokrasi, diplomasi ve mali işlerden yani yazı ve ekonomik mali işlerden sorumluydu. Nişancı, defterdar, reisül küttab gibi önemli görevleri vardı. Bakın genel olarak bürokratik işlemleri, yazışmaları yapan, hazine gelir gider kaydını tutan kalemiye sınıfıydı. İlmiye sınıfı medresede yetişiyordu. Eğitim, adalet, dinle ilgili sınıftı ve ulema denilen bir yönetici sınıftı. Seyfiye sınıfı Osmanlı'da yönetim ve askerlik görevini yerine getiren koldu arkadaşlar. Sadrazamlar, vezirler, kaptanı derya, beylerbeyi, işte sancakbeyi, kapıkulu askerleri, tımarlı sipahiler bu kol içindeydi. Ümera, bakın sipahilerin olduğu bu zümreye, bu alana da umera deniyordu. Lütfen tekrar etmiş olduk. Unutmayalım arkadaşlar.